Arkadaşlar merhaba. Şimdi hep şey e, yani cezaevinin normal yaşantı e, yaşantısını anlattım size. <clears throat> Biraz da e, orada yaşamanın zorluklarını anlatacağım size şimdi. Şimdi ilk tutukladınız, gidiyorsunuz mesela e, geçici koğuşa veriliyorsunuz ilk. İşte üst araması bilmem ne yapıldıktan sonra geçici koğuş dediğiniz yerde çok pis bir yer. Ee, yataklar tahta kurusu dolu, pislik içinde. Yani ondan sonra doğru dürüst çarşaf yok, e, yemek yok, su yok. Mesela biz e, orada kaldık bir gece. Tabaklardan, çeşmeden su içtik. Yok yani. Aç yattık. Sonra gece bir yemek geldi, buz gibi zaten, onu da yiyemiyorsunuz. Ondan sonra gidiyorsunuz işte normal koğuşunuza. Yani bir de orada tanımadığınız bir sürü insanla şeysiniz, muhatapsınız. Yani dışarıda yüzüne tükürmeyeceğin insan orada şey, böyle kaşar olmuşlar artık. Öyle insanlar var. İşte evinize haber vermeniz lazım. Ee, kimsenin şeyi yok. Herkes ilk defa düşmüş. Haber veremiyorsunuz oradan. Orada bir tane çocuk vardı mesela. Daha önceden girip çıkmış, böyle sürekli girip çıkıyor. Onun şeyi var, telefon şeyi iptal olmamıştı. <clears throat> Ondan ben rica ettim işte, dedim bana eve haber verin. Bakıyorsun yani adam da zaten dolandırıcının teki. E, güvenemiyorsun. Ona da ailenin telefonunu vereceksin, ne söylediğini ne söyleyeceğini bilmiyor. Velhasıl <clears throat> veremiyorsun haber. Ondan sonra ondan da zaten şöyle bir şey oldu. Ben işte böyle kıyafetle gittiğim için <clears throat> dedi işte dedi, sen dedi ajansın dedi. Dedim ne ajanı? Ajansın. Tamam dedim. Ajanım ben, söyleme kimseye. Şimdi tartışsan, dövesen yani yirmi kişi varsın orada. Hadi beş altı kişi dövdün. Yani kimin kime vurduğu belli olmaz, karışır orada ortalık. Bir de ilk defa düşmüşsün zaten, gider gitmez de böyle sıkıntı çıkartırsan adam verir seni hücreye. Ne kadar kalırsın artık belli değil. Oradan da çıkarsın, pis bir koğuşa verir seni. Ama tabii biz sabrettik. <clears throat> Bir şey demedik. Gittik işte normal e, işçi koğuşuna. Orada da olmadı.
Oradan da normal kendi koğuşuma gittim. Düzgün bir koğuşa verdiler. İlk defa suç işlediğin için. Yani böyle yüz kızartıcı bir şey de yok ortada. Onun için <clears throat> düzgün bir koğuşa gittik tabii. İşte düzgün dedim, ne kadar düzgün olsa yani. <clears throat> Ondan sonra <clears throat> orada da bu <clears throat> şey muhabbetleri dönmeye başladı. <clears throat> İşte sen neden girdin, sen neden girdin? İşte ben dedim silahtan girdi bir tane ruhsatsızdan. Yani dedi onun için şey yapmazlar. Tutuklama olmaz. Ondan sonra işte devlet mi seni içimize yerleştirdi falan bilmem ne. Herkes bana şey ajan gözüyle bakıyor. Bir iki ay böyle doğru dürüst kimseyle şey yapmadım. Muhabbet etmedim. Bir de ben zaten şeyim böyle asosyal bir insanım. İnsanlarla fazla içli dışlı olmayı seven bir insan değilim. İnsanları da sevmem yani hakikaten. İşte orada artık bir tane çocuğa söyledik, dedik işte böyle böyle bizim telefonu verdik, evin telefonunu. Bizimkilere haber ver, bize şey getirsin. Telefonla görüşebilmemiz için evrak falan yaptırsın, bunları anlat. <clears throat> Ailesine söyledi tabii, o anlattı. İşte bizimkilere evrak yaptırdı, getirdi. Ben de telefonla konuşmaya başladım ondan sonra. Ama bu iş bir iki ay sürdü yani. Çünkü insanlarla şeyim yok, muhabbetim yok zaten. Yani ilk defa düşmüşsün, bir de şey yapmıyorum. Kimseyle zaten diyalog kurmayı seven bir insan da değilim. Yani bir de normal düzgün insanlar değil dışarıdan hani sokaktan hapçı, torbacı, ne ararsan var. <clears throat> Hırsız, arsız. Velhasıl öyle oldu. Ee, öyle bir şey yaptık. Evle işte bağlantı kurduk ondan sonra. Ee, yattık yani işte. Orada mesela zorluklarının birisi mesela şey var. Artık metris çürümüş yani otuz senelik falan belki daha fazla yapılalı olmuş. Bu su gelen borular çürümüş artık yani küf çıkıyor içinden, anladın mı? Böyle yani banyo yapıyorsunuz. O pis şey küfler yapışıyor vücudunuza. E, kaşıntı yapıyor. İşte orada bir uyuz salgını var, pislik. O ilk geçici koğuştan geldiğiniz zaman işte tahta kuruları sizi ısırmıştır. Bir on gün, yirmi gün onunla mücadele ediyorsunuz. Her yeriniz şişiyor. Kıpkırmızı böyle şey olmuş. Ondan sonra işte duş alıyorsunuz. Yine kaşıntı oluyor. Bu salgın çok pis bir şey yani. Krem falan veriyor, geçmiyor. Yani ben çıktığımda kendimi zor toparladım yani. Orada geçecek bir şey de değil. Onunla çok uğraşıyorsunuz.
Velhasıl işte bu şey muhabbetler orada da oldu. İşte ajansın bilmem ne falan. En son işte bir akşam şey yapıyordu. Ben merdivenin altında yatıyordum. <clears throat> Kimseyle şeyim yoktu. Onlar beni uyuyor zannediyor. Ben herkesi dinliyordum gece. Yani öyle şeydim ki e, çarşaf gelmişti mesela merdivenin altına, yatağın önüne. O çarşafın altından baktığım zaman tuvalete gidenlerin kimin terliğinden kim olduğunu bilirdim. O şekildeydim yani. Onları dinliyorum işte, yok işte bu işte ajan mı, bir tane silahtan kimseyi tutuklamazlar. Normalde öyle doğru. Tutuklamazlar. Ama işte bir tutuklu yargılandık öyle. Sonra şey yaptık. Sadece bir tane bulundurmadan ceza aldım ben. Normalde yatarı yok ama öyle bir sıkıntı yaşadık. En son işte o olayda işte böyle konuşuldu falan. Ben aldım mahkeme kağıdını, götürdüm koğuşun mesleğine, dedim ki bak ben dedim bundan tutuklandım. Yani ajan majan değilim hani. Bana onu söylemedim ama halbuki onların konuştuğlarının hepsini ben dinliyorum. Ama söylemedim onlara. Hiçbir şeyden haberim yok gibi. Dedim işte böyle böyle bundan dedim tutuklandım. Dedi abi bundan dedi kimseye tutuklamazlar. Dedim işte oldu, yapacak bir şey yok yani. Yani mahkeme kağıdında yazan neyse o. Yani işte ruhsatsız silahları var. Dört tane ruhsatlı. Onlar da ruhsatsız gösterilmiş. İşe ticarete sokmuşlar falan. Sonra derdimizi anlattık. Çıktık ama işte boş boşuna yattık yani. Şimdi <clears throat> sıkıntılar çok yani. Hele ilk yatan için gerçekten çok zor. Gece orada bağıranlar oluyor. İşte kabus görenler oluyor. Bende de oldu. Mesela, şimdi mesela dışarıda birine kafayı takıyorsunuz. Ben mesela kırk yıl önce birine sıkıntı yaşadıysam onu bile hala unutmam. Yani hala intikam peşindeyim. Yani onları takıyorsunuz kafaya. Ya şuradan çıkayım da onu öldüreyim, geri geleyim, on sene daha yatayım. Onu düşünüyorsunuz, tamam mı? Yani çünkü dört duvar arasındasın, bir yere gidemiyorsun. Rüyamda milleti dövüyordum yani, böyle tekme atıyordum sağa sola. Yani hatta beni kaldırmaya gelmişti bir arkadaş gece. Ona da tekme atmışım yani. Geri kaçmış. Yoksa suratına vuruyorum yani. Bir de şey tekvandocu olduğum için. Ondan sonra yani beni kaldırmaya uzaktan gelirlerdi. Uzaktan kaldırırlardı, seslenirlerdi yemeğe falan. Çünkü gece yatamıyorum.
Yatıyorsun, gürültüden uyuyamıyorsun doğru dürüst. Ondan sonra yukarıda bir gün yattım ben yatakta. Horla, horladığım için geldim aşağıda yattım. Yani gündüz yatağını oraya koyuyorsun, telefonun önüne seriyorsun mesela. Gelen giden oluyor, uyanıyorsun. E, oradan kalkıyorsun, yazın mesela dışarı seriyorsun. E, dışarıda volt atan oluyor bilmem ne, yine uyanıyorsun. Yani iki saat üç saat uyuduysan gündüz bitti. Gece de uyuyamıyordun normalde. Yani üç dört ay hiç böyle doğru dürüst uyumadan geçirdim. O sıkıntıları yaşarsınız. Sonuçta dört duvar arasındasınız. Yani sağına bakıyorsun duvar, soluna bakıyorsun duvar. Gideceğin bir yer yok. Yani öyle sıkıntılar oldu ki e, mesela adam oğlunun düğünü var, ona gidemedi. Yani suçu da şey, göçmen kaçakçılığı, hiçbir şey yok yani. Bir üç beş tane göçmeni A noktasına kalmış işte burada e, şey, bir başka bir B noktasına götürmüş taksici. Yani dışarıdan içeri alan da suç yok. Buradan dışarı gönderen suçlu. Adam o da yattı boşu boşuna. Adam hatta işte hanımından ayrıldı sonradan. Kafayı kırmaya başladı. Daha beş altı aylıkken yani bu oluyor. Düşünün sekiz on ay yatan, bir beş on yıl yatan adamları düşünün yani. Orada her şeyi kafaya takıyorsunuz yani. Yani hakikaten yatmak zor. Ondan sonra <clears throat> bir de insanlarla orada ters düştüyseniz işte o zaman daha çok sıkıntı oluyor. Adam mesela sana e, tuzak kurabiliyor, bir şeyler yapabiliyor. Benim mesela bir tane çocuk vardı, yatak yüzünden tartışmıştık. O da kaçar yani, ikinci, üçüncü yatışı oraya. Yani üç dört defa girmiş çıkmış, dolandırıcı. İşte yani ben orada da altı aydır bir, bir gün yatakta yatmışım. Yerde, ben yerde yatıyorum, o gelmiş yatak beğenmiyor. Ben de işte buna tartıştık falan. Bu da meydancı. Çay bardağının içine cam parçalar atıyordu. Ondan sonra benim yatağımla tuvaletin arası bir metre. Hani pis kokunun içinde yatıyor zaten. Oralara cam parçalar atıyordu. En son bir gün şey yaptım. Sıkıştırdım bunu. Dedim bak seni kop- kopartırım yani. Bir kere daha dedim yanlışını görürsem ne yaptığını dedim farkındayım. Seni kopartırım yani. Sokarım içeri dedim, cenazen dışarı çıkar. Ondan sonra baktı olmuyor. Gitti işte mal zararını ödedi. Sonra tahliye oldu gitti. Yani orada duramadı artık. Ki duramaz zaten. Yani dayak da yese gardiyan seni geri onu buraya geri veriyor. Kolay kolay yani koğuşunuzu da değiştirmez. Yersin dayağı, kal bunlarla devam et derse ona.
Onun için ters düşmeyin insanlarla orada. Yani başkası da vardı. Onunla da ters düştük mesela. Herkese tavırlar böyle şeydi falan. Onu da sıkıştırdım bugün. Herkes şeye gitmişti görüşe. Koğuşta tek kaldık. İki, üç kişiydik. Birisi çıktı yukarı. Ben de girdim buna. O o yukarıdayken işte bu da aşağıdaydı. Ben de dışarıda Malta'da spor yapıyordum. Baktım tek kaldı. Yani direkt dalacaktım buna. İşte şey yaptım bunu falan. Dedim bugün birini dedim sikeceğim falan. Bu hemen anladı, koştu kaçtı yukarı. Bir daha bana hiç bulaşamadı. Ya işte yani adamı dövmek öldürmek sıkıntı değil yani. Orada iki dakikada halledersin ama devamı uzuyor da uzuyor cezanın. Yani dışarıda selam vermediğin pis pis insanlarla son orada. Yani daha tuvalete sıçmayı bilmeyen insanlar var. Adam duvarlara sıçıyor yani. Sümüğünü oralara atıyor. Giriyor midem bulanıyor. Zaten ben merdiven altında yattığım için tuvalet aramda bir metre var. Pis kokudan yani ciğerlerin artık şey oluyor. Yani nefes almada zorlanıyorsun, hala bile var. Yani tam temizlenmedi. Bir de sigara içiyorsun zaten. Orada daha da çok içiyorsun. Ondan sonra işte <clears throat> velhasıl ilkler için zor. Yani öyle şeyler oluyor ki bazen e, işte evini arıyorsun, işte ulaşamıyorsun. Birkaç defa arıyorsun, ulaşamıyorsun falan. Diyorsun ki ya bunlar beni unuttu mu falan. Yani ben bunu yaşadığım için söylüyorum. İşte bunlar şey yapmazsa işte para da göndermezse bilmem ne, yani kendini asmayı düşündüm yani. Çünkü rezil olursun orada, para yani ceza parayla yatılıyor çünkü. Paran gelmezse meydancı olursun. O elli yaşından sonra insanlara rezil olsun orada. Sana her pisliği yaparlar. Yani senin gururunu oynarlar. Sen de kaldıramazsın. Yani çarşafı bağlayıp asarsın oraya kendine. Yani bunları bile düşündüğüm oldu. Velhasıl <clears throat> işte yani yakalandığınız mesela işte benim gibi silahtan bilmem ne malzemelerinize el koyuldu. Bak benim orada yani bir milyon liraya yakın zararım var altı ayda. Yani çalışamıyorsunuz sonuçta. Oradan da bir zararınız var. İşte giden malzemeleriniz oluyor. Yani işte başka bir şeyden de geldi evini arama yaptıysa polis başka malzemelerini de alıp götürebiliyor. Nerede kayıt yok ki bir şey. Yani velhasıl bir sürü zararınız oluyor. Yani öyle istediğin gibi dışarı çıkıp da gezemiyorsun da. Sen yatıyorsun cezayı, dışarıdakiler senden daha çok ceza yatıyor.
Yani ailen daha çok üzülüyor. Arıyorsun, iyiyim diyorsun. İyi değilsin aslında. Yani neler geçiyor aklından. Ama iyiyim diyorsun, üzülmesinler diye. Velhasıl suç işlemeyin arkadaşlar yani. Her şeyin bir çözümü var. Mantıkla çözün. Yani her şeyi önlemini alın. Ne yapılması gerekiyorsa işte. Düşmeyin oraya. Yani sokakta kabadayılık yapmakla, yok trafikte tartıştığın adamla inersin aşağıya, çekerim atarım iki dakika, işte altı ay yatarım. Öyle bitmiyor. O altı ay yatmak kolay değil. Yani on beş sene yatmak daha da kolay değil. Orada hayatını bitirirler yani. Ya çıktıktan sonra da çok uzun yaşamazsın. O pisliğin şeyin içinde güneş görmeyerek yaşamak çok kötü bir şey yani. Bu o işte kaşıntı bilmem ne falan o güneş görmemeden oluyor zaten. Yetersiz beslenmeden. O yani onu atlatman çok zor. Zaten yeterli beslenemiyorsun. Yani yemek diye gelen şeyler e, çok pis. Yani yani yiyecek pis denmez tamam ama şey mesela işte köfte bilmem ne geliyor böyle plastik şey gibi taş gibi sert bir şey. İşte doğru dürüst yemek gelmiyor. Her gün böyle bulgur bilmem ne. Haftada bir defa sana işte görüşü olduğu günleri tas kebabı pilav gelirse geliyor. Onun haricinde yemekler yani yenecek bir yemek değil. İşte kantinden alıyorsun. Onlardan yemek yapıyorsun, yiyorsun. O. Yani paran yoksa onu da alamazsın. Tamam meydancı olursun, sana oradakiler yazar verir ama işte o da ters bakarlar sana. Zoruna gider. Sigaranı alamazsın işte paran gelmiyorsa. Şey olur yani böyle gururundan oynanır yani. Adam sana bir kere alıyor, iki kere alır. Ondan sonra da almaz. Ben de şimdi aldım birkaç kişiye böyle yani yok gelmiyor adam parası ama baktım yani git şey yaz. Tütün falan yaz. Çünkü artık sigara olmuş doksan lira mesela. Yani kim kime alırsın? Hepimizin durumu çok iyi değil. Yani koğuşa mesela veriyor on tane durumu iyi adam ya da beş tane, geri kalan durumu kötü olmayan adam çoğu. Parası gelmiyor, bir şey yapmıyor. Diyor bir kişi diye diyor işte yirmi kişiye bakamaz ama yirmi kişi diyor bir kişiye bakar diyor baş gardiyan. Bu adama bakın diyor. Geliyor onu onu besliyorsun. E, o gidiyor öbürü geliyor iki tane daha veriyor her hafta. Hepsi aç. E sen besliyorsun işte. Senin paran da nereye kadar yeter? Kimse seni de beslemek zorunda da değil. Ama yapıyorsun işte orada. Yani paylaşıyorsun yani. Yoksa yatamazsın.
Velhasıl yani bu uzun bir video çekeceğim. Bununla ilgili yani bir seferde yani anlatılacak şeyler değil. Daha yaşadığımız başka sıkıntılar da anlatacağım. Yani bu bugünlük onu bu kadar anlatayım size. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Paylaşabilirsiniz. Altında kötü yorum yazdırmama şartıyla. Yani ben şimdi diyorsunuz ki belki diyen de olur yani. İşte altı ay yattığında başımıza profesör mü kesildin falan. İşte biz on beş yıl yattık, yirmi yıl. Ya yatsan yani yirmi yılda yatsan, otuz sene de yatsan yani yaşayacağın sorunlar aynı. Yani bir eksik bir fazlası. Yani genelde aynı şeyler yaşayacaksın yani. Yani sonuçta içerisi pis. İşte ceza mesela paran varsa yatıyorsun. Yoksa rezil olursun orada. Ondan sonra birileriyle ters düşüyorsan cezan katlanıyor. Seni oradan oraya verir, öbür koğuşa verir. Gider orada da takışırsın. Öbür koğuşa verir, bir daha verir. Üçüncü de seni hücreye verir. Çekersin, ondan sonra uğraşırsın. Yani suç işlemek iki saniye ama bedeli ağır. on yıl, yirmi yıl işte neyse artık suçu göre ceza ne alırsan. Velhasıl öyle arkadaşlar. Yani bir dahaki videoda başka şeyler anlatacağım. Böyle oradaki olan anılarımızı. Tamam, görüşmek üzere.